Nevzat abi, Araplar bizi sırtımızdan vurdu mu?
Yıllardır bizi birbirimizden ayrıştırmak için sürekli Arapların bizi sırtımızdan vurduğunu söylüyorlar. Evet, Şerif Hüseyin'i muhtesini alan İngilizler Şerif Hüseyin'le üç beş bin kişilik bir grupla bizi arkamızdan vurmuştur. Ama bizi esas arkamızdan vuran bin dokuz yüz on altı ve sonrası Şam bölgesinde Haganah, İrgin, Stern, Nili ve özellikle bin dokuz yüz on beş Çanakkale Savaşı'nda Siyon Katıl Birlikleri örgütünü kurarak Osmanlı'yı arkasından vuran ana yapı, Osmanlı'yı yıkan ana yapı Siyonist İsrail'in e, kurduğu bu yapılardır. Lütfen bu oyunlara gelmeyin. Şerif Hüseyin bizi vururken Ahmet Senusi Hazretleri'nin Osmanlı'nın ayakta kalması için Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunda yeni Türkiye kurulsun diye nasıl canla e, çalıştığını, bunları da unutmayalım. Lütfen oyuna düşmeyelim.
Niye böyle bir söylenti var, Araplar bizi sırtımızdan vurdu diye?
E, kardeşliğimizi bozmak için Arap, bunu söyleyerek Araplarla aramızı bozdular.
Günümüzde.
İşte Şeyh Said Hazretleri dediler ki bir Kürt devleti kuracak dediler. Ona vurdular. E, onu yok ettiler. Onun üzerinden de Kürtlerle aramızı bozmaya çalışıyorlar ve bugün de günümüze geldik. P K K ile işin içine P K K'yı sokup yine bizim aramızı ayrıştırmaya çalışıyorlar. Ana sebep nedir? Ana sebep bizim gücümüzü kırmak, Türk'ü Kürd'ü, Türk'ü Kürd'ü, e, Arap'ı birbirinden ayırıp kolay yutulacak lokma haline getirmek.
Pekala, çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Eyvallah abi. Allah razı olsun.